Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doksan dört doksan beş cevaplarını vereceğim. Hemen başlayalım. Ali Kuşçu'nun Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a davetini elçilik görevini yerine getirdikten <laughs> yerine getirdikten sonra kabul etmesi onun hangi kişilik özelliklerine sahip olduğunu göstermektedir. Ali Kuşçu'nun elçilik görevini tamamladıktan sonra Fatih Sultan Mehmet'in davetini kabul etmesi onun sorumluluk ve dürüst, dürüst bir kişi olduğunu gösterir. Evet arkadaşlar, öbür sayfamıza geçelim. Aşağıda Ali Kuşçu ile ilgili ifadeler vermiştir. Verilen ifadeler doğru ise doğru, yanlış ise yanlış bölümündeki kutuyu örnekteki gibi işaretleyiniz. Bir bilim insanı olarak yetişmesinde Uluğ Bey'in önemli bir yeri vardır. Doğru. Fatih Sultan Mehmet onu Akkoyunlu Devleti'ne elçi olarak göndermiştir. Yanlış. Ay, Ay'daki bir kratere NASA tarafından Ali Kuşçu adı verilmiştir. Doğru. Tıp ve eczacılık alanında önemli çalışmalar yapmıştır. Yanlış. Astronomi çalışmalarında kullanmak amacıyla ünite saati hazırlamıştır. Doğru. Gezegenlerin konumlarını ve dilimlerini gerçeğe yakın bir şekilde ortaya koymuştur. Doğru. Kopernik astronomi çalışmalarında Ali Kuşçu'nun bilgilerinden yararlanmıştır. Doğru. Muhammediye isimli eseri felsefe alanında en önemli eseridir. Yanlış. Çalışmalarıyla Osmanlı Devleti'nin bilim insanlarının yetişmesinde katkıda bulunmuştur. Doğru. Fatih Sultan Mehmet onu Süleymaniye Medresesi'nde müderris olarak tayin etmiştir. Yanlış. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.